Merhaba arkadaşlar, Bilbul YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni aldığımız laptopu tanıtacağız. Asus beş yüz elli iki V W modeli. Güzel bir laptop. Yaklaşık dört bin lira civarında bir para verdik buna. Şöyle hemen kutusundan çıkaralım. Şunu da çekip çıkaralım. Gördüğünüz gibi oldukça şık bir tasarımı var. Metalik gövdeye benzer bir rengi var. Metalik gri rengi. Şöyle açalım. Yeni nesil bir laptop. i yedi işlemciye sahip. altıncı nesil i yedi işlemci, altı bin yedi yüz H Q soket girişi işlemcisi. dört gigabayt Nvidia dokuz yüz altmış Nvidia G T X dokuz yüz altmış M ekran kartına sahip dört gigabaytlık altı megabayt şeyi işlemcisi, aynı zamanda ön belleği. Güzel bir laptop. Daha kullanmadık. Ama tavsiye edebiliriz. Biz bayağı araştırdık bunu almadan önce. M S I ve benzeri markalarda yaklaşık dört bin yedi yüz lira civarına alabilirsiniz ancak böyle bir laptopu. Onlardan bir yedi yüz sekiz yüz lira daha ucuz. Biz Teknosa'dan aldık. Siz de bir ziyaret edip bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir Asus bandı çıktı. Kabloyu takmak, bağlamak için. Burayı kapatalım. Diğer tarafımızı açalım. Evet, buradan şarj etmek için tabii ki adaptörümüz çıktı. Bunu da böyle koyalım yanına. Evet, bu da işte bilgisayarımıza bağlayıp şarj adaptörüyle birlikte şarjımızı yapabilmemiz için kablosu. Güzel bir bilgisayar olduğunu düşünüyoruz ama daha kullanmaya fırsatımız olmadı. L E D aydınlatmalı tuşları olduğu söyleniyor. Onu açtıktan sonra göreceğiz. yüz yirmi sekiz gigabayt S S D'si var. Bu da yaklaşık bilgisayarı dört kat daha hızlı çalıştırmasına yarıyor. Oldukça hızlı bir bilgisayar. on altı gigabayt RAM'i var aynı zamanda. İşte dediğimiz gibi dört gigabayt ekran kartı var. bir terabayt hard diski var. Oldukça üst düzey bir bilgisayar. Alırsanız üç dört sene çok rahat kullanabilirsiniz.
Güzel bir bilgisayar yani. Şimdilik incelememiz bu kadar olacak çünkü çalıştırmadık bilgisayarı, çalıştırırsak daha sonra belki başka bir videoda gösterebiliriz. G T A beştir ve benzeri oyunlardır yüksek kalitede oynayabilirsiniz. yüz yirmi F P S civarı bir şey alabilirsiniz yani bundan. Verimlilik alabileceğinizi düşünüyoruz. İşte bu tarz bilgisayarları alabilirsiniz. Yani Asus'un bu modelleri oldukça iyi görünüyor. Ve diğer markalardan da daha iyi bence, Toshiba'dır falan tavsiye etmek yerine. Bu veya biraz daha paranız varsa yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz lira, bir milyar civarı daha fazla, beş milyar bütçem var diyorsanız M S I Apache modeli falan var mesela, onları da takip, takip edebilirsiniz. İnternetten de bir araştırın. Teknosa, Bimeks ve ta-, benzeri mağazalarda böyle ürünlere indirim giriyor. Kaçırmazsanız size alabilirsiniz. Yani oyun oynamak için, bir yere götürmek için kullanabileceğiniz bir bilgisayar. Masaüstü olmasına da gerek yok hem. Oldukça da ufak. Başka bir gereksinime de ihtiyaç duymuyor. Kendi hoparlörü falan var yani. Bir kulaklık alarak çoğu oyunu oynayabilirsiniz. Ben bir de kablosuz mouse aldım. Onu da başka bir videomuzda tekrar göstereceğiz. Yine Asus'a ait bir mouse aldım. Biraz ucuz olsun diye ona otuz üç lira falan gibi düşük bir miktar para verdim ama o da kaliteli bir mouse yani. Neyse şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorum bölümünden bize sorabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basınız. Görüşmek üzere.